Arkadaşlar merhaba. Biliyor musunuz şimdi Mert Celal'in şu çekmecelerini kurcalayacağız. Bakalım neler varmış.
Bir, iki, Açalım.
Bak. Evet. Bakalım Mert Celal'in. Oo, bunlar neler neler.
Aa, bu ne?
Onda da varmış arkadaşlar. Bu da mı dolu?
Şişek makine.
Hadi inceliyoruz. Hadi inceliyoruz. Bakalım neler varmış. İnceliyoruz Mert Celal. Göster bakayım. Onları bana anlat. Onlar neler Mert Celal? O ne? Şimşek Mac... Ha, Thomas. Evet, Şimşek McQueen diyelim. O nereden çıktı? Gel önce bir bakalım arkadaşlar bu neymiş? Bu mangal setinin mangalı.
Bu ne?
Bu ne? Eğitici oyuncak araba. Dur anneciğim, bakmak istiyorum. Arkadaşlar burası dolu. Toplarımız var. Oyuncağımız var. Arabamız var. Bu da tren Thomas'ın parçası. Oo, buralar dolu. Mangal setinin parçası var arkadaşlar. Bu da toplar. Aa, itfaiye var. Patates. O da mangalın seti. Sonra burada da arabalar var. Bu ne? Bunun parçası nerede? Arkadaşlar onun parçası bu tabii Mert Celal kırmış. Şuraya bakar mısınız? Kırmış hep. Anneciğim bu neden öyle oldu?
Teker takacaktın ya bak.
Ama sen kırmışsın. Nerede onun tekeri?
Ucun takacaktım ucuna.
Onunki o değil ki ama. O büyük traktörün de anneciğim, kamyonun değil. Değil değil. Dur bakalım başka neler var arkadaşlarına göstereyim. Ay dur, elime dikkat et. Mert Celal bak. Bu arkadaşlar onun parçası bu. Tak anneciğim.
Bakayım bir deneyeyim.
Tak. Aa, bu da tren Thomas'ın parçası. Bu da ray arkadaşlar, raylar. Bu da ray. Bir tane daha ray var. Burada da küçük arabalar var. Bak bu çok güzel.
Bu ne?
Bu da arkadaşlar şöyle takıyoruz. Evet. Hızlı hızlı dönüyor. Evet, Thomas. Başka aa, bak mısır var arkadaşlar. Mangalın seti. Bu da hamur, oyun hamurunun merdanesi. Bu da mangal patatesi. Bu da kırmızı arabalar. Evet, onda da var. Arkadaşlar bu da Mert'in uyku müziğin şey ama bunun pili bitmiş galiba. Çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Arkadaşlar bu normalde çalışıyor. Mert'in uyku müziği böyle dinlendirici müzikler çalıyor.
Bu ne? Bu da pili bitmiş.
O ne? Bu da ork arkadaşlar. Bu da bozulmuş. Bunun da pili bitmiş. Yani bozulmuş artık. Pili değil de bozulmuş. Çünkü Mert Celal bunu vura vura. Bakın ses geliyor.
Buraya da çapa.
Anneciğim kalsın, çocuklar geldiği zaman oynuyorsunuz. Bu da dediğim gibi müzik. Şurada da oyuncak arabalar var. Şöyle şuraya bakar mısınız?
Aa, bu yere şey yapacaktı. Bu yere.
Bu da mangalın köfte ekmek parçası. Şu da bu küçük arabanın çekicisiydi arkadaşlar, ama küçük araba nerede onu da bilmiyorum. Bak buralar hep dolmuş. Bu tekerin burada ne işi var mesela?
Ay.
Arkadaşlar bu da oyun hamurunun şekil çıkarma parçası. O da burada.
Aa, bakıyorum.
Bu da etkinlik yaptığımız için kağıt. Böyle renkli kağıtlarımız.
Bakalım deneyeyim.
Sonra şimdi bu çekmeceye baktık. Bunlar da toplar arkadaşlar. Sıra bu çekmecede Mert Celal. Şunu aç bakayım.
Bakalım.
Bakalım.
Aa, bir tane de la.
O da ray.
Bir tane de var mı?
Başka? Aa, deftere bakabilir miyim? Bakayım nasıl bir deftermiş o. Onu göster bakayım.
Burada böyle kutusu vardı.
Mert Celal'in resim defteri arkadaşlar. Böyle resim yaptık biz bunu. Bakın. Mert Celal tabii böyle <laughs> komik komik şekiller yaptı.
Aa, resim kutusunu unuttum. Resim kutusu.
Anneciğim şu çekmeceye bakın. Burada bir şey kalmadı. Burada sadece toplar var. Aç bakalım.
Sadece çekmece.
Evet. Dur önce bir arkadaşlarına şunu göstereyim Mert Celal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mert Celal'in resim defteri. Mert Celal farklı farklı kendince çizimler yapmış bakın.
Evet, çok değil. Çok güzel yaptım.
Evet. Şuraya bakar mısınız? Mert Celal hep çizmiş. Efendim anneciğim.
Bu
Bakayım. Arkadaşlar bakar mısınız Mert Celal'in çizimi? O ne anneciğim, bana göster bakalım. Bu hangi meyve? Bana meyveleri gösterir misin?
bu kadar yaptım.
Çizmişsin, başka boyamışsın. Başka hangi meyve var anneciğim?
Buraya ne, bu ne?
E sen yapmışsın anneciğim, bunu neden yere attın? Şunu arkadaşlar koyuyorum buraya ben.
İçine. Ay, şişek makinemi
Evet, Şimşek McQueen.
kicanlarını. Bir tanesini can.
Jantları anneciğim bak burada, jantlar burada. Tak bakayım bunları.
Can.
Ben de buraya. Aa, bu da eğlenceli eğitici bir oyun tableti.
Bir tane de can.
Çalışıyor mu? Önce bir bakalım. Evet. Ama pili az gibi.
Anne bu ne? Ya bu ne?
O da mavi bir araba.
Anne bunu kim bunu?
Bakalım arkadaşlar, bu da boya kutusu. Bakın şurada da mangal seti var. Mangal setin parçaları. Bu da patates kutusu.
Anne bak bu ne?
Mavi topu. Şu da tabanca arkadaşlar.
Aa, bu ne anne?
O da ördek. Bakın tabanca. Bu da Mert Celal'in ördeği. Bakar mısınız? İşte teker anneciğim, bu teker çok kirli. Bunun burada ne işi var?
Anne söyler misin bak
Evet arkadaşlar, bakın Mert Celal jantları takıyor.
Tak.
Aferin oğluma. Şu da kamyonun kasası. Kamyon nerede? Kamyon nerede? Ha, arkadaşlar kamyonun kasası böyle takılıyor. Şöyle. Sonra öteki parçası neredeydi oğlum? Ha, öteki gözümün önünde göremedim. Evet, böyle oluyor aslında.
Hayır, kırık.
Kırık ama kırdın sen. Bu da Mert. Bunu az önce gösterdim ben.
Bu?
Çekici vardı ya arkadaşlar. Onun parçası. Tabii dediğim gibi şöyle bakın.
Hayır, bu kamyon.
Şöyle çekicinin şöyle takıyoruz ama takamadım ben tabii. Çünkü çıkıyorlar. Olmuyor. Heh, oldu bakın arkadaşlar çekici.
Abi!
Aa, şu da.
Can.
Ay düştü. Eyvah düştü. Anneciğim bu kırılmış mı? Ya da tekeri mi yamulmuş? Yamuk gidiyor. Bak. Güzel. Bu da sarı arabalar. Şurada arabalar var. Şurada küçük arabalar var.
Tatlı şişek bakayım.
Bu da ne o? Evet. Şimşek McQueen arkadaşlar bakın. Arkadaşına göstereceğim mi anneciğim?
Anne.
Dur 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 dur. Dur. Bu da oyun hamurunun şekil çıkarma kabı.
Hiçbir şey kalmadı.
Sonra şurada bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da şekil çıkarma kabı.
Yeşil Legolar çıktı.
Bunun da teker. Mert Celal hepsini atmış buraya.
Lego arabasının nerede?
Bu da arkadaşlar şöyle şekil öğrenme kağıtlarımız.
Aa!
Bunlarla oyun oynamıştık hatırlıyorsanız.
Bu ne?
Anneciğim onlar şekil öğreniyoruz işte. Dikdörtgen, hani kare, o şekiller. Evet arkadaşlar bitti.
Üçgen.
Çekmecemizi inceledik. Mert Celal'in oyuncak çekmecesi bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de dolu. Mert Celal oynuyor. Şu an toplar var. Etrafta da oyuncaklar var. Bir sürü var. Ben topluyorum. Mert Celal koyuyor. O yüzden yani artık bir şey diyemiyorum.
Anne hadi git. Hadi anne.
Efendim bakın arkadaşlar bunlar Mert Celal'in oyun alanı.
Bak ne yapacağım anne biliyor musun?
Efendim?
Bak ne yapacağım, çekici çekici.
Ne yapacaksın? Aa, gidiyor çekici.
Düştü. Hemen çekicine.
Düştü mü?
<laughs>
Bakar mısınız arkadaşlar? Oyun alanı. Bir sürü oyuncaklarımız var. Arkadaşlar sadece şu an salonda olan oyuncaklar bunlar.
Tamirciye gidiyor. Anne şu.
Bir de Mert'in odasında ayrıyeten kaldırdığım oyuncaklar da var. Çünkü bir sürü olunca oynamıyor. Artık böyle gözü doluyor. Yani gözü doyuyor, doluyor diyorum. Gözü doyuyor. Oynamıyor.
İyi gel.
Oynamak istemediği için her yer dağınık oluyor. Ben de artık yoruluyorum sürekli toplamaktan. Bu yüzden bazılarını kaldırdım. Şu an bunlarla oynadığı için bırakıyorum. Hatta içinde birkaç tane oynamadığı oyuncaklar da var. Onları da kaldırabilirim.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bak nereye bitirdim?
Aferin, bisküvitini bitirdi. Evet arkadaşlar oyuncaklarımız bunlar. Bak şurada da var. Dediğim gibi her yerde var. Her yerde çıkıyor. Bu da helikopterimiz. Bakın uçuyor.
Bak bunu içine tekerdim.
Uçuyor Mert Celal. Tekerini kırdın arkadaşlar. Burada tekeri vardı. Mert Celal içine atmış. Sallanıyor şu an.
Böyle. Mert Celal.
Bak parmağını.
Bana baksana bir. Arkadaşına hoşça kal diyecek misin?
Dur, az kaldı biliyor musun?
Ne az kaldı anneciğim? Dönüyor mu? Oo, uçuyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Uçuyor.
Ama sen kocanın sesini açmıyorsun.
Arkadaşlar hoşça kal diyeceğim mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Dur, anne de bitirmediyse.
<laughs> Mert Celal videoyu bitirmek istemiyor. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır dur. Dur. Anne bak bitirmedi.
Efendim anneciğim.
Nani nani nani.
Nani nani Mert Celal nani nani diye sürüyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlarına görüşürüz diyeceğim mi Mert Celal? Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.